Zank diye bir binse şöyle beş altı kilo bir şey. <laughs> Aldım. Aldım. Tam kayıttayken aldım. Ufak ama. Demek ki bugün balık yapacak abi.
Bendek mi?
Evet. Kameramızın şerefine ilk balığımızı aldık arkadaşlar.
Hadi rastgele.
<laughs> Hadi bakalım.
Fena değil ha.
Ya salacağım yani.
Karides mi?
Aynen öyle. Düştü zaten. Tamam kardeşim. Evet, hadi bakalım. Son dakika.
Geldi.
Geldi geldi.
Geldi.
Aldın mı?
Ee, Ufak ama ya.
He? İspendek ya.
Bak salalım.
Tutuyor mu kamışını?
He? Yok yok.
Kamışını tutun, fotoğrafımı çek.
Kılıvlı mu? Sahte abi.
He?
Ya beni gönderttirmeyeceksin ha.
Sahte kılıvlı mu?
Yok, normal. Ufak ama ya. Evet. Aldık bir tane. Akşam suyu. Ama bunu salalım. Poz ver bakayım abine. Ya Allah. Heh. Şöyle bir tane porsiyon. Ufak ama küçük ispendek. Evet, gönderiyoruz bunu geri. Büyüsün de gelsin.
Yallah tabii.
He?
Dedi yallah tabii.